Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane daha oyun oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunumuzun adı Popo ile balon patlatmaca.
<laughs> Çok komik.
Evet. Arda da sinirlendi, bize balonlarımızı patlatacak. Şimdi alalım bütün balonlarımızı.
Şöyle.
Biz sarı lacivert seçtik Fenerbahçe için. Şimdi siz de takımınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi balonlarımızı şişirelim.
İstediğiniz renklerle takımınıza göre erkek er, kızlara pembe, erkeklere mavi ise.
Evet. Hadi bakalım. Çınar gel şimdi. Nefesine kuvvet. Bayılmış.
Hadi şişirin bakalım.
Annemiz de bizi izliyor maşallah.
Ben şişiremem maalesef. O sizin işiniz. Eğlenirken siz eğleneceksiniz ama.
Bu yeter mi?
<clears throat> Biraz daha. Biraz daha şey olsun ki e, fazla şişmiş olsun ki patlatmanız kolay olsun. Tamam. Oy.
Yeter mi? Anne benimkisi yeter mi?
Arda Bey indir aşağı. Tamam olur.
Arda dur.
Arda hangi, hangisini patlatırsa size yardımcı olacak. Bu arada onları şişirin. Taş kağıt makasla yapalım.
Arkadaşlar bağladım.
Hanginiz hangi rengi seçeceksiniz?
Hayatımda ilk defa bağladım arkadaşlar sizin için. Evet.
Ben kaç tane bağladım? Bu bir tane bağlıyor, seviniyor ya.
Ceviz.
Hadi bakalım. <laughs> Ardam. Bebeğim. Hop. At oğlum. Hadi ama Çınar hadi. Hızlı ol. Bak.
Yeter mi?
Ardacığım yanlış anladın konuyu tamamen. <laughs> Önce bir şişecek sonra patlayacak bebeğim. Çabuk hadi. Şişir de ver.
Arkadaşlar benim ikinci balonum oluyor bu.
Evet.
Çınar bir tane şişirene kadar benim ikinci bu.
Evet.
Ama arkadaşlar bağlarken elim acıdı bakın ya.
Tamam hızlı olun. Arda Bey patlatma tamam mı bebeğim? Oy. Al bakalım.
Ayda puf.
Arkadaşlar.
Birazdan oynayarak patlatacaksınız ama.
Hayır.
<laughs> Ardam ne yapıyorsun bebeğim? Ardam. Hop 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 hop.
Hop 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 hop. Balon şişirme yarışı deseydik keşke. Bu arada Elçin bayağı kızarmaya başladın. <laughs> Haydi nefesine kuvvet. Çınar'ın iki oldu, Elçin'in üç.
Ya dede ben geldim ya.
Hop. Sarı da şişir, renklensin.
Allah.
Bu arada tabii ki biz Fenerbahçeliyiz ve takımımızın renklerini seçtik. Sarı lacivert arkadaşlar. Hop. Arda bebeğim.
Ben bir tane sarı çizgi olsun.
Oynayabilirsiniz bu arada. Şişirerek ama. Hızlı. Aa, Arda sen de mi şişiriyorsun? Bir tanem.
Ay bir şey olmadan çok kötü bir şey.
Sen patlatıyorsun ama bırak, yapma. Minnoş. Hop. Al bebeğim. Bak patlayacak kesin.
Arkadaşlar akşam akşam sizin için video çekiyoruz. Yani.
Evet, bunlar da sonuncular. Arda aldı kaçtı arkadaşlar.
Vermezsin.
Tamam Elçin, çok şişirme ki haksızlık olmasın.
Arkadaşlar şarkılar çok güzel ya.
Balonlarımızı ortaya alalım.
Kombamba kombamba.
Biraz daha komama.
Evet. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz ve başlıyoruz.
Sarı ve mavi
Hangi rengi hanginiz istiyorsunuz?
çok eğlenceli oldu arkadaşlar.
Bence, bence, bence herkes sarıyı ister ya.
Ama ortada dursun ki. Bak sağ sola dağıtmayın.
Maviye bakın arkadaşlar, mavi zaten en kolayı. Herkes sarıyı ister zaten.
Bakın.
Bibiş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bibiş.
Kırdım arkadaşlar. Ben şimdi mavi renkten istiyorum. Toparlayayım mı?
İstediğim şu anki para verdi.
Sarı renk sana kaldı. Hayır, toplamıyorsun. Dağınık kalacak. Hangisini nerede yakalarsan.
Anne, sarıyı arkadaşlar, yani sarıyı patlatacağım yanlışlıkla ya da anne bak bunu en fazla şişirdiğimiz balon bu. Onu kesin ben şişirmişimdir. Bir tane alayım ben bunu ortaya.
En büyük bulan. En büyük mavi.
Hadi şuraya alayım.
Hayır, üç deyince.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir tane balon. Bir, iki. Aynı zamanda oynayacaksınız bak, tamam mı? Oynayarak patlatacaksınız.
Tamam anne.
Sıkarak değil. Sadece poponuzda oturup e, oturarak patlatacaksınız, tamam mı? Hadi başlıyoruz.
Anne çok.
Dur, başlamadık daha, sayıyorum. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar anne korkuyor.
Oha. O. Çınar iki oldu. Erdem. <laughs> Erdem. Ay. <laughs> İki iki.
Kaçma!
Bir yerini sakatlama Çınar.
Sombo!
Üç üç.
Kumbo kumbo!
Aa. Bitti mi?
Dizim kırıldı!
Dizim kayıldı ya.
Arkadaşlar. <laughs>
Üstüne zıplayın. Ben daha çok
Erdem.
Ama anne Çınar hile yaptı.
Keşke azıcık daha olsa ya.
Popoyla dedim, Çınar diziyle patlattı.
Ya üstüne oturarak patlattı sonuçta. Hemen toparlayalım, sayıyoruz.
Başka ben tırnağımı geçirdim çanta.
Bir tane sonuncuya mı?
Evet.
Ama sonuçta Çınar kazandı.
Arkadaşlar dizim kırıldı ya, bu ne?
Ödül ne?
Aa, ödül koymayı unuttuk. <laughs>
Anne ödül ne?
Ben kazanacağım bu oyunu.
Ödül olmayınca Çınar ve Elçin. <laughs> Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Saatini almam
Arkadaşlar saç baş kalmadı bende.
Arkadaşlar dizlerim kaldı, ben ne bu Aa, ödülümü alayım, ondan sonra bayılırım ben.
Benim de popum.
Son halimiz bu arkadaşlar, az önceki balonlardan.
Ödülün yok. Saatini alayım.
Ödül.
Arkadaşlar balonlar gitti. Biz bunlarla oynardık.
Arda hala şaşkın. Size nasıl bakıyordu az önce?
Arkadaşlar nasıl patlattım?
Arkadaşlar ya ama keşke ben de Çınar, ben de Çınar gibi hopladım ama patlamadı.
Bum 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 bum.
Ben popomla daha iyi patlatıyorum.
Evet. Hadi artık.
Ama arkadaşlar önce korkuyorduk Çınar'la birlikte.
Ödülüm ne?
Sonra Çınar'la birlikte alıştık. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Korktuk ama sizin için çekelim.
Ya benim şeyim ne, ödülüm?
Oyna. Hop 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 hop.
Sana ödül yok. Var.
Bak.
Arda gibi oynayacaktınız halbuki bilemediniz işi. Kalkın.
Arkadaşlar ben size gizlice bir şey söylemek istiyorum.
Oyna.
Hadi arkadaşlar oynayıp bitirelim.
Scooby-Doo papa. Ya bum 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 bum.
Hadi Ayde sen bana at, ben sana atayım. At.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hep.